Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay bir kedi çizimi öğreteceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle kaleminiz kurşun da olabilir, tükenmez de olabilir. Ben tükenmez kalemle çizeceğim. Bir yuvarlak çizeceğim ama yuvarlağım önce şöyle kağıdıma üçgen çiziyorum. Sonra buradan bir yuvarlak çizdim gördüğünüz üzere. Bunun altına da şöyle bir üçgen attım. Şu şekilde oldu. Sonra şuraya bir ağız yaptım. Şuraya bir göz yapacağım. Yuvarlak çizip içine bir dikdörtgen yaptım. Gördüğünüz üzere şu an ağzım ve gözüm de oldu. Kirp şuralara bıyıklarını yapacağım. Şöyle gözünün altına küçük küçük kirpikler yaptım. Şu anda kedimin kafasını yapıyorum. Sonra şuraya bir kulak yapıyorum. Şu anda. Şimdi kafam bitti. Şimdi buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Hı. Bu gövdemiz, gövdesi olacak kedimin. Buraya şöyle küçük üçgenler çiziyorum. Tüylerinin bir kısmı gibi. Şöyle. Şu an. Şimdi şuraya şöyle biraz hafif eğik bir dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Bu bacağımın biri olacak. Sonra buraya düz, şu gövdemin en sonuna çiziyorum onu. Düz bir dikdörtgen çiziyorum. Bu diğer bacağım olacak. Sonra şuraya gövdemin yanına dikdörtgenimin şu kısmına bir tane yamuk hafif şöyle yine bir dikdörtgen çizdim. Ve bundan altından getirip şöyle toparladım. Böyle bir ayak oldu. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Altından bir çizgi, dikdörtgen bir çizgiye çizdim. Sonra şuraya geri geldim. Buradan bir hafif şöyle yuvarlak yaptım. Gördüğünüz ayaklarımın ikisi hazır. Bu ayaklarımın uçlarına da şuralara dikdört yuvarlaklar ekledim. Şu an kedimin neredeyse her şeyi hazır gibi. Kuyruğunu yapıyoruz kedimin. Şöyle zikzak zikzak. Şöyle bir kuyruk. Sonra aynı şekilde arkaya da yapıyorum. Şöyle çizgiler çiziyorum. Buraları boyayacağız. Buraya, buraya ve buraya da çizdim. Evet.
Şimdi son olarak şöyle ayaklarına diken yapıyorum. Tırnaklarını yapıyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir kedi çizdim. Çok tatlış oldu. Sonra bunu dilediğimiz renklerde boyayacağız. Ben şöyle bir tane boyadım. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Çok tatlı gerçekten. Yapmanızı öneriyorum. Çok kolay. Siz daha farklı renklerde de boyayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.